Günün öne çıkanı.
Avrupa Siyasi Topluluğu. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un ortaya attığı Avrupa Siyasi Topluluğu fikri, altı Ekim'de Prag'da düzenlenecek zirveyle birlikte ilk kez liderler düzeyinde tartışılacak. Kısa bir süre önce Avrupa Birliği'nden ayrılan İngiltere'de Başbakan Liz Truss'ın zirveye katılmaya karar vermesi, Avrupa Siyasi Topluluğu fikrini ön plana çıkaran gelişmelerden biri oldu. Prag'daki zirve, yirmi yedi Avrupa Birliği ülkesinin liderlerinin yanı sıra içerisinde Türkiye, İngiltere, Norveç ve Ukrayna gibi Avrupa Birliği dışı ülkelerin de bulunduğu on yedi ülkenin liderini bir araya getirecek. Avrupa Siyasi Topluluğu'nun hedefinin belli olmadığını belirten diplomatlarsa, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un bu girişimle birlikte Avrupa Birliği'ne üyelik için beklemekten sabrı tükenmiş ülkeleri yeniden kucaklamayı hedeflediği ve bu yolla Rusya ve Çin'in kıtanın güney ve doğu bölgelerindeki etkisini kırmak istediğini belirtiyor.